Öyle tabular var, öyle klişeler var ki bunlara dokunduğunuz zaman vay şöyle böyle. İlk dört dediniz. İlk dörtle ilgili bir şeyimiz yok bakın. Burada anayasanın ilk dört maddesiyle ilgili hiçbir değişiklik önerimiz yok. Çünkü meseleyi baktım bugün bazı e, art niyetli yorum yapanlar diyelim e, ilk dörtle ilgili falan filan diyor.
Evet, oraya geliyor. O, bugün sosyal medya tartışma onun üstünden yürüyor.
Öyle yok ki. Hayır. Öyle bir şey yok. İlk dörtle ilgili en ufak bir değişiklik önerimiz yok. Öyle bir şey yok şu anda. Bizim gündemimizde ilk dört yok. Şimdi yeni anayasa biliyorsunuz gündemimizde yok.
Evet.
Biz mevcut anayasayı değiştiriyoruz. Mevcut anayasanın ağırlıklı olarak da sistemi ilgilendiren, başkanlık sisteminden parlamenter sisteme dönüşle ilgili maddelerini değiştiriyoruz. Dolayısıyla böyle bir şey gündemimizde yok. Bizim parti programımızda yeni anayasa diyor. Yeni anayasa. Yani Türkiye sivil bir dönemde hazırlanmış. Böyle O hal döneminde falan değil, askeri rejim döneminde değil. Sivil dönemde, normal dönemde hazırlanmış bir yeni anayasaya ihtiyacı var Türkiye'nin diyoruz. Ancak içinde bulunduğumuz şartlarda da bir yeni anayasayı meclisten geçirecek, referanduma sunacak bir siyasi konjonktür yok.
Evet.
Dolayısıyla bugün için bizim gündemimizde ne var? Ana, mevcut anayasanın maddelerini değiştirerek mevcut sistemden, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçiş var. Bizim gündemimizde şu anda mevcut anayasanın bazı maddelerini değiştirerek yasama, yürütme ve yargıyı yeniden yapılandırmak ve devletin bir bakıma mimarisini parlamenter sisteme geçirmek.
Peki ilk dört madde nereye düşüyor bu planınızda?
Önce, önceliğimiz bu. Şimdi ilk dört madde biliyorsunuz şu andaki anayasadaki dört madde ve bizim değişikliklerle ilgili hazırlığımızda bu ilk dört madde yok. Yani bizim gündemimizde bugün için ilk dört maddeyle ilgili bir değişiklik söz konusu değil. Ama günün birinde yeni bir anayasa yazılırken zaten o madde numaralarının falan hepsi değişecek.
Evet.
Bugün itibariyle bizim bu ilk dört maddenin ruhuyla ilgili, bu ilk dört maddedeki ilkelerle ilgili hiçbir problemimiz yok. Bunlar Türkiye'nin çok önemli ilkeleri ve bunlarla ilgili hiçbir sorunumuz yok. Bunlarla ilgili bir değişiklik niyetimiz de yok. Ama yeni bir anayasa yazılırken o ilk dört maddenin ruhu, ruhu mutlaka yeni anayasaya bir şekilde yansıtılır. Oradaki ilkeler mutlaka korunur. Yani o konuyla ilgili bizim
Yani birebir olmayacak şekilde mi?
işte belki maddelerin sıra numarası değişir, bilemiyorum yani. Şimdi yeni anayasa deyip de yeni yepyeni bir anayasa yapacağız diyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra e, eski anayasayı değiştirerek mi yeni anayasa yapacağız? Nasıl yapacağız? Yeniden sıfırdan bir şey yazılacak. Ama önemli olan nedir? O ilk dört maddenin ruhunun, o ilk dört maddedeki ilkelerin aynen korunmasıdır. Yani o konuda da bizim partimizin tutumu çok çok açık yani.
Ya bu konuda bir çalışmanız var mı peki?
Ama burada yok, bugün itibariyle yok.
Yani bugün itibariyle yok.
Bugün, bugün itibariyle yok. Nedir? O yeni anayasayla ilgili çok genel bir tarif okuduğunuz parti programında var.
Evet.
Onunla da ilgili hiç kimsenin zaten problemi olamaz. Parti kurulalı on beş oldu, daha bir tane eleştiri duymadık. Ama o yeni anayasa daha ileriki aşamalarda yapılacak bir iş. Şu anda memleketin acil ihtiyacı nedir?
Bir an önce anayasanın bazı maddelerini değiştirerek parlamenter sistemin Türkiye'ye getirilmesidir. Güçlü parlamenter sistem.
Ondan sonra sıfırdan bir anayasa mı diyorsun?
Sıfırdan anayasa o çok sonraki bir iş.
Peki sıfırdan anayasanın bu ilk dört maddeyle başlamasının ne gibi bir e, engeli var? Sıfırdan bir anayasa olmasına karşı bir engeli var mı yani?
O olabilir de. Yok, hiçbir engel yok.
Yine sıfırdan olur yani. Bir ilk sayfamız bu olabilir yani yine.
Yok, hiçbir engel yok. E, olabilir tabii. O gün ama ne lazım? O gün geniş bir toplumsal mutabakat arayışı lazım.
Evet.
Ve o toplumsal mutabakat arayışı önemlidir. Ama bugün itibariyle bu ilk dört maddeyle ilgili de ciddi bir toplumsal mutabakat vardır.
Evet var zaten.
Yani o ilk dört maddeyle ilgili çıkıp da kim neyini eleştiriyor ki ilk dört maddenin? Yani ilk dört maddenin şurası yanlıştır, burası yanlıştır, bu değişmelidir diyebilen kimse yok ki şu anda Türkiye'de.
Hı hı.
Öyle bir şey zaten gündemde yok. Onun için bizim gündemimizde de yok yani. Fakat bizim o yeni anayasa deyip de yeni anayasa ve yeni anayasada da o ilk dört maddenin ruhu aynen taşınmalı, ilkeler mutlaka korunmalı. Ama işte madde şuraya yazılmış, buraya yazılmış, sırası değişmiş falan. Şimdi bunlara eğer takılırsak o da çok e, doğru olmaz yani. Doğru olmaz.
Anladım.
Dolayısıyla bu ilk dört maddeyle ilgili ciddi bir toplumsal mutabakat bugün vardır. E, ve ileride de bu mutabakatın ben bozulacağına ihtimal vermiyorum yani.
İlk dört madde ile ilgili spekülasyon şu, şu anda, şu aşamada çok.
Bizim e, gündemimizde o yok.
İlk dört maddeyi değişir.
Çünkü o
Mesela H D P'den böyle bir talep gelse, ya işte mesela hani bu
yani şu anda bunları tartışmak için uygun iklim yok ülkede. Yani onun için hiç kimseyle konuşmuyoruz bu konuları.
uygun iklim olsa tartışır mısınız?
Yani günün birinde e, ülkenin siyasi zemini, toplumsal zemini e, daha güçlü bir hale gelir. Şu anda ciddi çatlaklar oluşmuş durumda. Hı. Bu yıllardır uygulanan kutuplaştırma siyaseti, germe siyaseti, toplumumuzun bazı kesimlerinin ötekileştirme siyaseti e, maalesef e, ülkemizde yaralar açmış durumda. Öncelikle bu yaraların iyileşmesi gerekiyor. Bu çatlakların kapa- kapanması gerekiyor.
Yani daha iyi anlamak için soruyorum. Hani zemin değişse ilk dört maddeyi de tartışırız mı demek istiyorsunuz?
Ancak yani e, o gün şartlarda tartışılması gerekirse belki tartışılır. Ama bugün konuşulacak e, bir zemin yok bunun. Neresini nasıl konuşacaksınız yani. E, günü geldiğinde de rahat bir tartışma ortamında eğer toplumsal mutabakat, siyasi mutabakat bu dört maddeyi koruma olarak da şekillenebilir, bilemiyorum. Farklı şekilde de şekillenebilir. Ama yani bugünden çok ileriye doğru e, tahminler yapmak e, doğru değil. Dolayısıyla o konular bugün için bizim gündemimizde yok. Yani bugün için gündemimizde yok ne demek? O maddeleri değiştirmek gündemimizde yok. Biz sadece sistem değişikliğiyle şu anda e, meşgulüz. E, günün birinde zemin ve şartlar daha uygun olduğunda e, hepsi konuşulabilir. Ama konuşmak demek değiştirmek anlamına gelmez. Konuşulur, tekrar ülkedeki mutabakat o maddelerin korunması şeklinde de olabilir. Başka bir mutabakat şeklinde oluşabilir.
Olmazsa da değiştiririz diyorsunuz.
Ama önemli olan şu anda bir asgari müşterekte buluşabilmek. Yani ülkeyi bazı konularda germek, daha işe Böyle çatlaklarla e, başlamak değil. Onun için biz zaten yeni anayasa demedik.
Peki burada bir asgari müşterek var mı?
Yani yeni anayasayı onun için hiç gerçekçi görmüyoruz şu ortamda. Hiç gerçekçi değil. Yani önemli olan çok acil bir şekilde sistem değişikliği. Anayasanın ilk dört maddesi e, biliyorsunuz e, bin dokuz yüz seksende darbeden sonra yapılan bin dokuz yüz seksen üç anayasasının ilk dört maddesinden bahsediyoruz öncelikle. Yani normal yollarla, demokratik bir ortamda, demokrasinin işlediği bir dönemde değil, bir askeri darbe döneminde ve darbeyi yapan askerler tarafından oluşturulmuş seksen üç anayasasının ilk dört maddesinden bahsediyoruz. Bu bir. İkincisi, bizim şu anda gündemimizde yeni bir anayasa yok. Yeni anayasa gündemimizde diyen bir iktidar var. Fakat iktidar da bunu söylemesine rağmen yıllardır ortaya bir madde getirebilmiş değil yeni anayasa ile ilgili. Biz ne diyoruz DEVA Partisi olarak? Anayasa değişikliği diyoruz. Anayasa değişikliği için de parlamenter sistemden bahsediyoruz. Bu parlamenter sistem mevcut anayasanın sistemle ilgili maddelerini değiştirerek parlamenter sisteme geçişi öngören bir metin. Altı partinin, altılı masanın ortak metni de mevcut anayasayı alıyor, sistemle ilgili maddelerini değiştiriyor. Çünkü yeni bir anayasa yazmak için şu anda Türkiye'de e, siyasi iklimde müsait değil, toplumsal psikolojide müsait değil. Yani yeni anayasa gerçekten özgürlüklerin tam yaşandığı, insanların mutlu olduğu, refah içerisinde olduğu bir dönemde makul bir anayasa oluşturma şeklinde ancak e, olabilir. Onun haricinde yeni bir anayasanın zaten yapılması ta bin dokuz yüz seksen üçten bu yana mümkün olmamış. Hep eskisi üzerinde yamaya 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 gelmiş. Bu bahsettiğiniz dört maddeye karşısınız ifadesi benim kullandığım ifade değil. Tam tersine burada tam da şu arkada Nevşin Mengü ile yaptığımız, Nevşin Mengü'nün kanalında yaptığımız bir YouTube yayınında kendisine bana sorduğu bir soru üzerine benim verdiğim cevaptan sosyal medyada böyle türetilmiş e, ifadeler. Yani dönüp o YouTube kanalından orijinal yayına bakabilirsiniz. Soru şu, yani siz iktidar olduğunuzda anayasanın ilk dört maddesini değiştirecek misiniz? Ben de diyorum ki gündemimizde yok. Çünkü bizim gündemimiz mevcut anayasayı e, değiştirmek. E, dolayısıyla mevcut anayasa değişikliğinden bahsederken biz sadece parlamenter sistem diyoruz. Parlamenter sisteme geçiyoruz. İlk dört maddeyle ilgili şu anda bir değişiklik öngörmüyoruz. Benim cevabım o. Peki ileride düşünür müsünüz? İleride yeni bir anayasa yaparken dedim, o gün ileride bakılır edilir. O günkü toplumsal talepler ne olur? O günle alakalı benim bugünden bir şey söylemem doğru değil. Ama oradaki o, o, o yumuşak ifade ya da esnek ifade alındı. O Ali Babacan dört maddeye karşıymış, şuymuş, buymuş. Şimdi şu andaki dört maddeyle, ilk dört maddeyle ilgili bizim alıp veremediğimiz bir husus yok. Bunu değiştirelim diye bir iddiamız da yok. Bizim parti programımız ortada.
Ortaya koyduğumuz parlamenter sistem dokümanı da ortada. Bugün bizim böyle bir iddiamız yok ama günü geldiğinde, Türkiye'de şartlar değiştiğinde, bundan on sene, yirmi sene, otuz sene sonra da yani darbe döneminde yazılmış bir anayasanın bütün maddeleri değişmez, taşa yazılmış kitabedir diye öyle bir iddiada da kimsenin bulunmaması lazım diyoruz. Yani demokraside anayasalar da değişir. Yani değiştirilmez metinler değildir. Anayasa değişiklikleri de demokrasilerin e, yani demokrasilerin tabiatındadır. Dolayısıyla bizim özgürlükçü bir tutumumuz var. Bu özgürlükçü tutumumuz da doğal ifadesidir bu. Onun dışında başka bir şey değil yani.
Yeni anayasadan söz etmesi e, Sayın Erdoğan'ın ve A K P yönetiminin iki bin on yedi anayasasının hızla eskidiğini, iki bin on yedi rejiminin çöktüğünü gösteriyor aslında bir yandan. Şimdi yeni anayasa tartışılırken İsmail Kahraman, şimdi Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Konseyi Başkan Vekili, yani Cumhurbaşkanlığının vekili, İstişare Kurulu düzleminde vekili, genel olarak değil. Zaten o da belli değil. Yani seçilmiş hiç kimse vekili değil. Yani kendi atadığı bir memur vekili olabiliyor. Yani o da çok tuhaf. Dünyanın hiçbir yerinde yok. Yani
İşte adına danışman dememek için biraz daha şey bir pozisyon.
evet, evet biraz daha yüksek bir pozisyon tutulmuş. Burada Sayın İsmail Kahraman anayasanın ilk dört maddesinin değiştirilmesini e, talep etti. Hani e, ilk dört madde biliyorsunuz Türkiye'de çok e, kabaca özetlersek e, Türkiye, Türkiye bir cumhuriyettir diye Türkiye'de rejimi tanımlıyor. Daha sonra ikincisi Türkiye e, laik, demokratik, sosyal bir hukuk devletidir diyor. E, işte bayrağını tanımlıyor. E, ay, e, beyaz ay yıldızlı al bayraktır diyor. Başkent Ankara'dır diyor. Dördüncü maddede ya bu üç madde değiştirilemez diyor. Teklif edilemez diyor. Şimdi bu dört maddenin tek, değiştirilmesinin teklif edilmesi, evet, dili, dili Türkçedir diyor.
Dilinin Türkçe olduğu da var o ilk, ilk maddelerde. Evet.
Şimdi bunun neyine itiraz ettikleri hakikaten çok anlaşılır gibi değil. Ama anlıyoruz ki bunun aslında içinde bir şeye karşılar. Yani laiklik maddesinin oradan çıkmasını istiyorlar. Sizin tutumunuz nedir? Seyircilerimizden çok sık geliyor. Bu soruyu sormasak olmaz.
Evet. Şimdi bu soru geliyor çünkü e,
Laiklik konusundaki partinizin tutumu nedir?
heh, şimdi bizim bu konudaki tutumumuz çok açık bir şekilde parti programımızda yazılı. E, ve bizim parti programımızın ilkeleri, esaslarıyla anayasamızın ilk dört maddesi arasında hiçbir tutarsızlık yok. Tam uyumludur. E, ve bizim şu anda gündemimizde mevcut anayasayı değiştirerek parlamenter sisteme geçiş vardır. Yeni anayasa her ne kadar parti programımızda nihai bir hedef olarak yer alsa da şu anda bizim önümüzdeki birkaç yıl için hedefimiz bir an önce bu parlamenter sisteme geçmeyi sağlamaktır. Günü geldiğinde yeni bir anayasada kuşkusuz çalışılır. Bizim e, partimizin e, laiklik anlayışı öncelikle özgürlükçü bir laiklik. Bu ne demek? E, vatandaşlarımızın kendi inançlarını Temel bir insan hakkı olarak yaşayabilmeleri, inançlarının inan, inanç hürriyeti, inandığı gibi yaşama hürriyeti, ibadet hürriyeti ve inançları doğrultusunda örgütlenme hürriyeti. Yani bizim anlayışımız özgürlükçü bir laiklik anlayışı ve devletin bütün vatandaşlara eşit yakınlıkta olması. Yani hangi dine mensup olursa olsun, hangi mezhebe mensup olursa olsun, inansın veya inanmasın, devletin bütün vatandaşlarına eşit yakınlıkta olması. Bu bizim duruşumuz çok açık. Ee, bunu e, özgürlükçü bir perspektifte ele aldığınızda, yani inanç hürriyetini, ibadet hürriyetini esas alan bir perspektifle e, laiklik konusuna baktığımızda aslında toplumumuzun da talebinin bu yönde olduğunu görüyoruz. Yani toplumumuzun da talebi nedir? Ya ben kendi hayat tarzım neyse bunu yaşayayım diyor insanlarımız. Yani devlet beni şekillendirmeye çalışmasın diyor. Yani devlet kendi bakış açısını benim hayat tarzıma empoze etmesin diyor.
Devlet şu ya da bu dinden, şu ya da bu mezhepten, şu ya da bu inançtan yana olmasın diyor.
Asla, asla. Yani devletin devletin bütün vatandaşlara eşit yakınlıkta olması lazım.
Şimdi, e,
Bu bizim bu bizim temel temel esasımız.
şimdi bir kamu... Yani laiklikte bir sorunumuz yok, onu diyorsunuz.
Deva geliyor.